Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak ons altında. Ons altın Amerika Birleşik Devletleri on yıllık tahvillerinde tekrardan bir virgül altmış seviyesinin üzerini görmesiyle birlikte satışların geldiğini gördük. Amerika Birleşik Devletleri büyüme verisi sonrasında kısmen fiyatlarda oynaklık görülse de etkisinin yaşandığını gördük. Dolar endeksindeki görülen yatay hareket ons altına olumlu yansımaya devam ederken ons altına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi durumunda bin yedi yüz yetmiş beş ve bin yedi yüz seksen dolar seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Gelebilecek olası satış baskılarının görmemiz durumunda bin yedi yüz altmış beş ve bin yedi yüz altmış dolar seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Gram altın tarafında ise dolar Türk lirasındaki görülen fiyat hareketlilikleriyle birlikte gram altında da oynaklık artarken dört yüz altmış beş Türk lirası ve dört yüz yetmiş beş Türk lirası arasındaki bir bantta hareketini sürdürdüğünü gördüğümüz gram altın, Amerika Birleşik Devletleri büyüme rakamlarının güçlü gelmesi ons altında kısa vadede satış baskısını oluşturabilir. Federal Açık Piyasa Komitesi toplantısı sonrasında ons altın tarafında çok net bir yükseliş gerçekleşmedi. Ancak dolar endeksindeki yatay seyir kıymetli değerli metalin yükseliş trendine destek olduğunu görüyoruz. Gram altına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmesini beklediğim paritede dört yüz yetmiş ve dört yüz yetmiş beş Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Gelebilecek olası aşağı yönlü hareketlerin oluşması durumunda ise dört yüz altmış beş ve dört yüz altmış Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Pound dolar paritesinde ise Amerika Birleşik Devletleri büyüme verisinin beklentilerden iyi gelerek yüzde altı virgül dört olarak gerçekleşmesi paritede satış baskılarının yaşanmasına neden olurken dolar endeksindeki yatay hareket kazançlarını sınırlıyor. Büyüme verisinin açıklaması ile birlikte Amerika Birleşik Devletleri on yıllık tahvil getirilerinde sert yükseliş gerçekleşirken tekrardan bir virgül altmış seviyesinin üzerini görmemize sebep oldu.
Pound dolar paritesine teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketini sürdüren paritede olası satış baskılarının gelmesi durumunda bir virgül otuz dokuz otuz ve bir virgül otuz dokuz seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Yukarı yönlü seyrin sürmesi durumunda ise bir virgül otuz dokuz altmış beş ve bir virgül otuz dokuz doksan seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Dolar yen paritesi tarafında ise Amerika Birleşik Devletleri büyüme verisi ekonomik toparlanma sinyalleri verirken büyüme oranı yüzde altı virgül dört olarak gerçekleşti. Federal Açık Piyasa Komitesi toplantısı sonrasında konuşan Başkan Powell, enflasyonda baz etkisi nedeniyle yüzde bire yakın bir katkı sağlayacağını söyledi. Japonya Merkez Bankası faiz oranlarına değişikliğe gitmezken iki bin yirmi iki yılı mali yılına ilişkin büyüme oranını yukarı yönlü revize etmesi yüzde iki enflasyon oranı hedefine ulaşana kadar getiri kontrolü yapılacağını da altını çizdi. Dolar yen paritesine teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketini sürdürmesini beklediğim kurda yüz dokuz virgül elli ve yüz on seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Satış baskılarının oluşması durumunda ise yüz sekiz virgül elli ve yüz sekiz seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.